Merhaba sevgili yaylar. Bugün duygusallığınız üzerinizde olabilir. Bunu dışarıya alınganlık olarak değil, romantizm şeklinde yansıtın. Duygu birikiminiz sanatsal yaklaşımları da doğurabilir. Bu nedenle yaratıcı sanatlara yönelebilirsiniz. Bugün yirmi beş Ocak iki bin on beş Pazar, Güneş günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen ay güne meraklı ve hevesli enerjiler veriyor. Yeni deneyimlere ve maceralara daha açık olabiliriz. Koç burcundaki ay sabah saatlerinde Uranüs'le birleşecek. Sabırsız ve huzursuz hissedebileceğimiz bu saatlerde bazı sürpriz ve ilginç kavramlarla da karşılaşabiliriz. Ay öğle saatlerinde Kova burcundaki Merkür'le sekstil, Oğlak burcundaki Plüton'la kare açı yapacak. Zihinsel olarak geçmiş kavramlara yönelirken bazı eski arkadaşlardan haber almamız ve onlarla görüşmemiz de mümkün. Bir yandan da ciddiyet ve kararlılıkla üzerinde çalıştığımız projeleri gözden geçirebilir, eksikleri tamamlayabiliriz.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz